Irak Şam İslam Devleti, yani IŞİD olarak zikrediliyordu başlangıçta. Çünkü bu alçaklık Türkiye'de başlatıldı ve Bağdat Şam hattının Müslümanlara bırakılması mukabili İstanbul'dan vazgeçilmesini esas alan bir proje bu. İstanbul Ortodoksların başşehri olsun, biz de Irak Şam Devleti'ni kuralım. Yani Türkiye'de dediğim gibi böyle şeylere tav olacak dünya kadar insan var. Çünkü ne olduklarını, kim olduklarını bilmiyor.